Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hazır baklava yufkasından fıstıklı, kaymaklı harika bir baklava yapacağız. Öncelikle baklavamızın şerbetini yaparak başlayacağız. Şerbetimiz için tenceremizin içerisine 2,5 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su ilave ettik. Küçük bir parça da limon ekledik. Şimdi şerbetimizi ocağımıza alacağız. Kısık ateşte kaynamaya bırakacağız. Şerbetimiz kaynamaya başlayınca yine kısık ateşte şerbetimizin kıvam alması için 25-30 dakika daha kaynatıp şerbetimizi ocaktan alacağız ve soğumaya bırakacağız. Baklavamız için şöyle 250 gram tereyağımızı erittik. Eritirken de üzerinde oluşan köpükleri güzelce bir temizledik. Şimdi üzerine bir çay bardağı kadar da sıvı yağ ekliyoruz. Bir kaşık yardımıyla şöyle bir karıştıralım yağımızı. Evet, yağımız hazır. Şöyle 3 adet baklava yufkamızı masamızın üzerine aldık. Şimdi en üst katını güzelce bir yağlıyoruz tereyağımızla. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağımdan döktüm. Ardından fırça yardımıyla her yerine ulaşmasını sağlıyorum. Şöyle kaymağımdan bolca orta kısma yakın olacak şekilde ilave ediyorum. Ardından şöyle baklava yufkamızın üzerine kaymağımızı sürüyoruz. Çok uç kısımlara değdirmemeye özen gösterelim. Şöyle bir parmak kalsın. Aksi takdirde taşabilir baklava yufkamızdan. Evet, kaymağımızı da sürdükten sonra şöyle baklava yufkamızın uç kısmına bolca fıstık ilave ediyoruz. Şimdi de baklava yufkamızı rulo olacak şekilde sarıyoruz. Ne çok sıkı ne çok gevşek arkadaşlar. Şimdi baklava yufkamızı tepsimize yerleştirelim. Baklavamı pişirmek için şöyle büyük boy borcam bir tepsi kullanacağım. Siz de elinizin altındaki herhangi bir tepsiyi kullanarak tatlınızı yapabilirsiniz. Evet, baklavamızı tamamladık. Şimdi dilimleme işlemine geçelim. Öncelikle şöyle tam ortadan ikiye olacak şekilde kesiyoruz. Yarıya kestikten sonra tekrar yarıya kesiyoruz. Şimdi tekrar yarıya olacak şekilde kesiyoruz. Evet, baklavamızı tamamladık. Şimdi kalan tereyağımızın tamamını baklavamızın üzerine sürelim.
Şimdi baklavamızı önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımızda üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Evet, baklavamız fırından çıktı. İlk sıcağının çıkması için bir 5 dakika bekleyelim. Ardından baklavamızın şerbetini verelim. Şimdi sıcak tatlımıza soğuk şerbetimizi verelim. Şimdi baklavamızı şerbetini çekmesi için bir müddet dinlendirelim. Baklavamız çok güzel bir şekilde şerbetini çekti. Şimdi üzerini toz antep fıstığı ile süsleyelim. Evet, baklavamız servise hazır. Şimdi tabağımıza alalım. Kıvamına ve dokusuna bakalım. Evet, hemen şöyle baklavamı yakından da göstermek istiyorum. Şöyle iç kıvamına da bakın. Evet, baklavamız servise hazır. Tam kıvamında çıtır çıtır nefis bir baklava oldu. Hemen şöyle kıvamını da göstermek istiyorum size. Harika bir baklava oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.